La tahzen. Üzülme. Kaybettiğin şey için üzülme. Çünkü daha pek çok nimetlere sahipsin. Allah'ın sana bahşettiği diğer nimetleri düşün ve şükret. Allahu Teala, Allah'ın nimetlerini saymaya kalkarsanız buna güç yetiremezsiniz buyuruyor. La tahzen. Üzülme. Ehli batılın sözlerinden dolayı üzülme. Onların tenkitlerine sabrettiğin sürece mükafatlandırılacağını unutma. Üzülme. Çünkü Allah üzülmemizi istemiyor. Gevşemeyin, üzülmeyin buyuruyor. Mesela bir ayeti kerimesinde kainatın efendisine kafirlerin işlemekte oldukları günahlardan dolayı şu halde kafir olan bir toplum için üzülme diyerek kendisini üzmesini istemiyor mesela. Evet, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Müslümana arıza olan hiçbir fenalık, hastalık, keder, hüzün, eza, iç sıkıntısı, hatta bir diken batması yoktur ki Allahu Teala bu musibetlerden birisi sebebiyle o Müslümanın suçlarına ve günahlarına kefaret kılmasın buyuruyor. Ancak buradan bela ve hüzün arzu edilecek bir aranan makam olduğu anlaşılmasın. Çünkü bizzat Allah Resulü Allah'ım tasadan, gamdan, hüzünden sana sığınırım diyerek hüzünden, sıkıntıdan Allah'a sığınmıştır. Efendimizin bu duası tüm müminler için son derece mühim bir ölçüdür. Tebessüm et. Makul bir gülüş, hüznün ve kederin merhemidir. İçten bir tebessümün insanın ruhunu rahatlatacak, gönlünü hoş kılacak çok sihirli bir gücü vardır. O hoş davranış ve güler yüzlülük sevgiye yol açar ve Allah'a yakınlaşmaya vesile olur. Asık surat ve ekşi çehreli olmaksa nefrete yol açar ve Allah'tan uzaklaşmaya sebep olur. Her zaman gamlı, kederli bir halde yaşayan kişilerle sohbet edip onlara yakın olmak insana gam ve keder geçirir.
Güler yüzlü kişilerle arkadaşlık edip sohbette bulunmaksa insanın kederlerini giderir, genişlik ve ferahlık verir. Bak, sahabi kiramdan Abdullah bin El-Halis, ben Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'den daha fazla tebessüm eden birini görmedim buyuruyor. Ebu Derda Hazretleri ise Resulullah bir söz söylediğinde o sözü söylerken tebessüm ederdi diyor. Bir diğer rivayette ise Resulullah Efendimiz neşelendiği ve ferahladığı zaman gözlerini yumardı. Gülmesi çoğunlukla tebessüm şeklindeydi. Gülümserken ağzındaki dişleri inci taneleri gibi görünürdü. Sonra kardeşine karşı tebessümün sadaka olacağını unutma. İslam her yönüyle itidal ve orta yol üzerine bina edilmiştir. Dolayısıyla tebessümde de israfa düşme. Çünkü Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem çok gülmeyiniz. Zira çok gülmek kalbi öldürür buyuruyor. Kalpler ancak Allah'ı anmakla huzur bulur. Bilesin ki Allah'ı anmak kadar kalbine huzur veren, gönlünü ferahlatan hiçbir amel yoktur. Nefsin düçar olduğu musibetlerden, krizlerden, bunalımlardan kurtulmak ancak onu anmakla mümkündür. En veciz ifadeyle Allahu Teala'yı anma, feraha ve kurtuluşa ermenin en kısa yoludur. Yine bilesin ki ellerini ona açtığında o sana en yakın olandır. Seslendiğinde duyandır, istediğinde verendir. Öyleyse ona boyun eğ, itaat et ve ondan hakkıyla kork. İstiğfar ile, kelime-i tevhid ile, medhü sena ile onun mübarek Esmaül Hüsna'sını çokça zikret. Göreceksin onun ihsanı ve lütfu keremiyle huzura, güvene, itminana kavuşacaksın. La tahzen, üzülme. Dünya ne seçim ne geçim dünyasıdır. Dünya bugün var, yarın yok.
İmtihan dünyasıdır. Üzülme. İnsanlar başlarına gelen bela ve musibetleri ondan daha büyükleriyle kıyas etselerdi, şüphesiz belaların bazısını afiyet kabul ederdi. Üzülme. Karşı karşıya kalabileceğin muhtemel bir musibet için en kötü ihtimal ne olabilir sorusunu kendine sor. Sonra bu muhtemel sonuca kendini alıştır. Ona tahammül etme konusunda kendine telkinde bulun. Allah bize yeter. Ona, o ne güzel vekildir ayetini düşün. Üzülme. Şunu unutma. Yaşadığın günün sınırları içinde yaşamazsan sıkıntı ve kaygıların artacak demektir. Üzülme. Eğer bir gün dünyaya ait çok büyük bir derdin olursa Rabbine dönüp benim çok büyük bir derdim var deme. Üzülme. Derdine dönüp benim çok büyük bir Rabbim var de. Üzülme. Çünkü hüzün düşmanı sevindirir. Dostunu üzer. Haset edenin diline düşürür. Çünkü hüzün kaybolanı geri getirmez. Öleni diriltmez. Kaderi değiştirmez. Hiçbir fayda vermez. Hiçbir fayda getirmez. Çünkü hüzün sinirleri yıpratır. Kalbini yorar. Gecelerini mahveder. Günah işlediysen tevbe et. İstiğfarda bulun. Yanlış yaptıysan düzelt. Onun rahmeti sonsuz. Kapısı açıktır. Üzülme. Hakkın rızasına uygun düşen belalar, kulun sevgisini artırır altın ateşte. İyi kul da musibetle tecrübe edilir. Unutma.